Hop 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 yavrum, hop yavrum, ballı yumurta, hop yavrum.
Arkadaşlar ananız ananı ananı ya iki tane arı ne yapıyor burada?
A few moments later.
Anasını satayım ya. Ben niye bu video girişlerini hep böyle zorlu çekmek zorundayım ya?
Ne bileyim abi.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Brawl Stars'ta o çok beklediğiniz deney videosuyla daha karşınızdayım. Deney videolarını çok seviyorsunuz arkadaşlar. Ben de çok seviyorum. O yüzden like atmayı unutmayın arkadaşlar. üç yüz elli like gelirse şu anda kırk altı bin sekiz yüz kırk kupalarda falanım. Yarın arkadaşlar kırk yedi bin kupa videosunu çekeceğim. Ama eğer bu videoya üç yüz elli like gelirse. Ayrıca arkadaşlar kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. on bin abonede çekiliş var. O yüzden like atıp abone değilsen abone olmayı unutma. Hadi videoya geçelim.
Vay be, helal olsun lan size. Bu sefer yükseleceğiz hacı. Bu sefer yükseleceğiz. Arkadaşlar Allah kahretmeye valla ellerim şişti. Evde sadece benim telefonumdan başka bir telefon olmadığı için diğer bütün bug'ları, yani yazılan bütün bug'ları fotoğrafını çekemedim arkadaşlar. Çünkü bir yandan video çekip bir yandan bug'lara bakacağım için fotoğrafı çekemedim. O yüzden arkadaşlar bütün bug'ları kağıda yazmak zorunda kaldım. Ve uzun bug yazan arkadaşların yorumlarını kısaltılmış gibi kağıda yazdım. Haberiniz olsun. Yani ekrana koyacağım bug'da uzun olup ben kısa okursam o yüzdendir, haberiniz olsun. Ve bazen bazı arkadaşların isimlerini söyleyemiyorsam çünkü yani bu nasıl bir yazmak ya? Ne biçim yazmışım? Okuyamayabilirim ha, haberiniz olsun. Arkadaşlar ilk bug'ımız Veli'den geliyor. Veli demiş ki abi normalde çalının içine sprey e, vurmak olmuyor. Ancak Rosa'nın aks alırsan ve e, spreyi yere vur, Rosa çalının spreyin üstüne at. Tamam, siz bir şey anlamadınız ama ben anladım. Yani ben kötü yazıyorum arkadaşlar. Adamın yorumu doğru da ben kötü yazıyorum. Hocam ben burada çalılı bir tane map seçeceğim. Şöyle büyük bir map olsun da tamam. Karanlık geçit olsun açı. Rosa alıyoruz arkadaşlar. Rosa'nın birinci aksesuarını alacağım. Sonra sprey ile atmaya çalışacağım. Hadi bakayım. Arkadaşımızın demek istediği Rosa'nın spreyi normal çalıda olmuyor ama kendi çalısında oluyor. Mesela burada şu an sprey basamıyorsunuz arkadaşlar ama buraya şöyle aks koyayım. E burada da basamıyorum.
Senin kafanı
E ne oldu şu an? Allah kahretmeye, bas artık. Bas lan. Allah kahretmeye, bu deney bozukmuş. Oğlum hani oluyordu lan? Allah kahretmeye, hıncımı buldan çıkartacağım. Evet, mükemmel bir bağla başladık. Arkadaşlar ikinci bir bağımız ise King Supercell'den geliyor. Abi Carl'ın ışınma, ışınlanmadan geçerken kazmayı at, Carl'ın kazması bo e, yok oluyor demiş. Allah reis, yok mu oluyor la o? Hocam ışınlanmalı bir map lazım bize. Şimdi Carl'ı seçelim hacı. Carl'ın kazmasını yok oluyor ha. Aha, ışınlanmanın tam yağınında doğduk abi. sekiz bit, Allah belanı versin sekiz bit sen. Yürü git lan. Hop, selamünaleyküm. Nereye gitti? Oo!
Lan eski bug'lar gibi sanmıştım. Lan yürü git. O Allah. Senin ağzına tük. Oğlum eskiden kazma tekrar geliyordu. Oha. Oğlum gerçekten yok oluyormuş. Yuu, hiç bilmiyordum. Tekrar gelecek sanmıştım. Oh my god. Şunu şöyle atayım, vallahi yürümeye yoruldum. Bakın arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Hop. Gel lan kazma. Kazmam nerede? Arkadaşlar bakmak istiyorum ya. Kazma nereye gidiyor? Oraya lan Allah kahretsin. Lan nerede kazmam? Lan hepsi sizin yüzünden. Kazmamı yok et. Oğlum botlar nasıl bu kadar iyi oynuyor? Ya botsunuz siz, bot bot. Ananı satayım, ananı satayım. Şu e-sporcu, şu çocuk, Allah bela. Arkadaşlar valla bak gerçekmiş lan. Kazma yok oldu. Hiç beklemiyordum hacı. Arkadaşlar diğer bir görevimiz ve ne görev? Arkadaşlar diğer bir bug'ımız ise A Z Love'dan geliyor. Deney Sprout'la mağara arasında mağara arası mı var? Ee, ulti doldur deneme mağarasında işte. Ulti doldur sonra büyük robotun dibine dur, oto ile ulti at demiş ama ne, ne olacağını söylememiş. Deneyelim hacı. Hocam Sprout'u aldım. Deneme mağarasına giriyoruz hacı. Şuradaki büyük robotun yanında ulti atmam lazım. Bakalım neler olacak. Şuna vurursak bir şey olmadı değil mi? Canın yanmadı değil mi?
Yok abi.
Hocam buraya geldim hacı. Şöyle battım. Oh shit motherfuck. Bastım. Ananı satayım. bin kiloluk robotu hareket ettiriyoruz. Dur dur dur, ben şimdi ne yapacağım, iyi izleyin. <laughs> Arkadaşlar şunu da izleyin. <laughs> Sıkıştın mı lan oraya? Sıkış lan. Pardon. Oo, oğlum vallahi oluyormuş ha. Vallahi mük oldu. Arkadaşlar bir şey daha deneyeceğim. Şuraya doğru ben girdim. Şunu şöyle gönderdim. Puh ananı avradını. Şunu şöyle, puh Allah belanı. Şunu şöyle gönder. Ama vallahi oluyormuş arkadaşlar ya. Vallahi şu ana kadar ilk deneyin Allah belasını versin. Onu saymıyoruz <laughs> arkadaşlar ama diğer ilk deney gerçekten bayağı iyi geçti. Hocam diğer bir arkadaşımız ise Shadow. Shadow demişti arkadaşlar. Abi Piper alıp deney deney ve bas. Ee, lan kendi yazdığım şeyi okuyamıyorum. Küçük robotların orada reisim videodaydık diye uyarmadım mı ben seni videodan önce? Küçük robotların orada duvara doğru ulti at, baga giriyor. Oo, baga giriyor ha. Deneyelim hacı bakalım. Arkadaşlar son görevdi bu arada. Bir bakalım hacı. Bu görev nasıl geçecek? Oha ben buraya ateş ettim, oraya nişan. Arkadaşlar şöyle tam şurada da olursam oto bassam hangisini açıyor? Acaba şöyle bir şöyle ananı satayım. Şimdi ultiyi şöyle atak yani ne olacak ki? Kolum yok. Kolum yok. Ulti lazım. Tamam. Şimdi ben bu ultiyi şöyle, aslında biz bunu daha önce denemiştik. Şöyle bak, şöyle girdim ya, şöyle eline mi atıyordum? Yok la, bir daha mı atıyordum?
Yine olmuyor, anana avradın. Şöyle mi atıyorduk? Oğlum bu normalde oluyordu amına. Şu an oldu gibi ya. Ananı satayım, niye olmuyorsun sen? Aa, aa, aa. Ya niye olmuyorsun? Aha. Allah belanı versin senin. Yürüyün gidin lan. Abi normalde bunun olması lazımdı ya. Şu an oluyor mu? Abi normalde bu bug'a giriyordu amına. Ananı satayım ya. Abi bu niye olmuyor ya? Bak şu, aa dur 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 dur. He, buydu galiba. Allah belanı vermeye. Böyle miydi? Tu ağzına tüküreyim sen. Lan o oha içine giriyorum. Arkadaşlar bakın. Bak hareket edeyim. Gördünüz mü? Şu an çıktım. Oha. Bakın arkadaşlar. Şu an ben o tahta var ya bak. Tahtalı köyün içindeyim gibi. Dur lan, olmadı şimdi. Bakın arkadaşlar. Durun bir dakika. Aha girdim gibi. Tahta alsana beni tahta. Orada bu arada A var. O A ismini taşıyan bir arkadaşlar varsa. Dur bakayım. A var. Burada da M var. Ne etti arkadaş? Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar neyse, umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Videonun içinde genelde biliyorsunuz beni çok fazla şaka yapmayı severim. Siz, genelde amacım sizleri eğlendirmek. Umarım da eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Eğlendiyseniz like atıp kanalda hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay, Allah'a emanet olun. Bu arada yorum yapın arkadaşlar ya. Vallahi buglarınızı yazın hacı. Yoksa bu bug videosunun devamı gelmez.